Kıbrıs Rum Maliye Bakanı Haris Yeorgiadis, askerlik süresinin kısaltılmasıyla ilgili reformun ekonomik maliyetinin hesaplamalar dahilinde olduğunu vurguladı. RİK'in haberine göre Yeorgiadis yaptığı açıklamada profesyonel askerlerin işe alınmasıyla direkt olarak mali yük oluşacağını fakat diğer yanda da genel bir ekonomik yarar sağlanacağını belirtti. Yeorgiadis, siyasi partilerin hükümetin başka önemli konular için para olmadığını iddia ederken bu konuyla otuz bir milyon euro harcayacağına dair açıklamalarıyla ilgili olarak iyi çalışan bir hükümetin görevlendirilen birinin de ihtiyaçları hiyerarşiye dizmek olduğunu ifade etti. Kıbrıs Rum Maliye Bakanı Haris Yeorgiadis, konunun politik boyutuyla ilgili olarak profesyonel ordunun oluşturulması kararıyla Kıbrıs sorununun çözüm çabaları arasında hiçbir çelişki bulunmadığını dile getirdi ve çözümden sonra da küçük bir profesyonel askeri güç olacağına dikkat çekti.